Önceki bölümde.
Herkese yeni bir günden içeride envai çeşit ürün var. Kamerayı ayarlayacağım diye <laughs> sizlerle. Evet, kalenin...
Birey kalabalıkta ne kadar yalnız hissediyorsa o kadar özgürdür.
Evet, şu anda yeni indik. Şimdi de metro tarafına geçeceğim. Geçebilirsem tabii. 48 saatlik ticket alacağım. Sonra devam edeceğiz. Avusturya, Viyana'dan herkese selamlar. Evet, indikten sonra bir video çekemedim çünkü çok kalabalıktı. Bir de nereye gideceğimi bulmam gerekiyordu. Ondan dolayı hepsini aynı anda yapamazdım. Bilet almayı da çekemedim. Çok kalabalıktı. Yine de bunu eğer denk gelirsem size detaylı bir şekilde göstereceğim. Şimdi kıyafetlerimi yıkamaya geldim. Birazcık kirlenmişti. Ondan dolayı hemen şu iki soldan ikinci de yıkanıyor. Hostele de yakın bir yerde. Resepsiyona sordum. Nereye önerirsiniz diye buraya önerdiler. Yorumlarına da baktım, yüksekti. Bakalım, bekliyorum. Hem birazcık rengimi değiştirdim. Açtım birazcık. Yani çiçek gibiyiz. Her neyse. Bundan sonra kıyafetlerimi yıkadıktan sonra hostele geri döneceğim. Bir etrafı toparlamam gerekiyor. Ardından da yarın sabah hızlı bir Viyana turu yapacağız. Çünkü tam olarak tam bir günüm var. Ertesi gün tekrardan başka bir yere gideceğim. Bakalım, çok güzel olacak. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu sefer kısa bir hostel oda turu yapabilirim. Burası tuvalet. Burası duş yeri. 4 kişilik bir oda. Üst alt. Aynı şekilde burada da üst ve alt. Da gözüküyor mu dışarısı bilmiyorum ama tren garı var burada. Wien West Bahnhof diye yazılıyor. Okunuşu böyle değildir kesin. Benim yatağım bu sefer alt tarafta. Üstte de Yakup Brother oturuyor. Kendisi Alman. Hello Yakup, eğer bu videoyu izliyorsa. Böyle bir oda. Ve burada bir ayna. Bunu şu an fark etmem de ayrı bir komik oldu. Selam. 25 Ocak 2025 günlerden cumartesi. Avusturya Viyana'dan herkese selamlar. Dün biraz hızlı gerçekleşti her şey. Hayat hızlı akıyordu, çok kalabalıktı. O yüzden kamerayı açmak istemedim ekstra dikkat çekmemek için. Bir de hostelimi bulmam gerekiyordu. Hosteli buldum. Hemen onu göstereyim size. Burada IKEA binasının üst katındaki Jojo hostelde kalıyorum. Bugün hızlı bir Viyana turu yapacağız aslında. Oldukça hızlı olacak. Çünkü bir günüm var. Yarın artık söyleyebiliriz. Yarın da Prag'a gideceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. O zaman rotalarımıza başlayalım. İyi seyirler.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Ben metro istasyonundan büyük garda indim. Oradan kendime 48 saatlik bir bilet aldım. Çünkü ertesi günün sabahında da kullanmam gerekecek. 24 yerine 48 alıp garantiye aldım işimi. Onu da zaten bulana kadar göbeğim çatladı. Sıkıntılı. Şimdi yeşil yandı, geçebiliriz karşıya artık. Evet, Avusturya Viyana gezimize an itibariyle başlamış bulunuyoruz. Şu anda arkamda da görmüş olduğunuz üzere Belvedere <clears throat> düzeltiyorum. Belvedere Sarayı'nın önündeyim. Burayı baştan alacağım. Beğenmedim. Avusturya Viyana'dan herkese selamlar. Arkamda da görmüş olduğunuz üzere şu anda Belvedere Sarayı'nın tam olarak karşısında duruyorum. Burası 18. yüzyılın başlarında Avusturya'nın efsanevi generallerinden olduğu söyleniyor. Prens Eugene of Savoy için inşa edilmiş. Burası iki farklı alandan oluşuyor. Bir üst belvedere, bir alt belvedere olarak ben şu an sanıyorum ki alt belvedereyim, belvederedeyim. Hemen arkamda bulunan binanın arka kısmı ise, yani benim giriş yaptığım tramvaydan inip orası da üst belvedere olarak geçiyor. Ayrıyeten içeride de Gustav Klimt'in en ünlü eseri olan The Kiss, yani Öpücük adlı tablosu başta olmak üzere Avusturya ve Avrupa sanat tarihinin en önemli parçalarını görmek mümkünmüş içeride. Ama inanılmaz bir sıra var. Benim de burada bir günüm var. Yani müzelere
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine deyip demeyeceğine.
ya. Vakit kaybetmektense ben hızlıca gezmeyi daha çok tercih ederim. Hem de size anlatmış olurum. Vallahi inanılmaz. Ayrıca Belvedere ile ilgili şöyle bir durum var. Burayı Napolyon Bonaparte 1805 ve 1809'da o tarihler arasında fethetmiş Viyana'yı. Ve o tarihler arasında burayı karargah olarak kullanmış. Hatta birçok Avusturyalı generallerden de buradan taktik ve bilgi aldığı söyleniyor bu karargah içinde. Gene efsaneler en sevdiğim. Ben de özellikle de Napolyon'un Belvedere'yi karargah olarak kullandığı dönemde ilgili de birçok hikaye var. O dönemde burada kalan Fransız subaylarının ruhlarının sarayın koridorlarında dolaştığına inanıyorlarmış. Ben konuşamıyorum bugün de, neyse sorun değil. Soğuk herhalde, ondan da olabilir. İnanılıyormuş. Bol bol resim çekilebilirsiniz. Özellikle şu alanda Çok güzel. Arka kısım gözüküyor. Ben de şimdi şu çeşme tarafına gideceğim. Çeşme mi bilmiyorum. Oradan bir kendime diyeceğim ki please take my picture diyeceğim. Thank you. Şu Budapeşte'deki adamı o kadar köprüden aşağı attırdılar. Bunların da dili yok. Bunların da dili yok. Nasıl olacak bu iş? Vallahi adam boşu boşuna gitmiş o dönemde. Çok yazık cidden. Vallahi üzüldüm bak. Kaç kilometre yol geldik hala aklıma Budapeşte'deki reiste. Ah o zincirli köprü var ya, ah ah. Şimdi size hızlıca nasıl bilet alabileceğinizi de gösteriyorum. Böyle panolar var ticket yerlere metro içinde. Ekrana geliyorsunuz. İngilizce seçeneği seçerseniz daha kolay olur. Burada detaylar var. Durdurup bakabilirsiniz. Benim aldığım bilet bu. Buna tıklıyorsunuz. 48 saatlik alıyorsunuz. Bir tane istediğinizi söylüyorsunuz. Sonra diyor ki kart mı, cash mi? Aynı şekilde buradan da temassız bir şekilde okutabilirsiniz. Reset diyelim. İngilizceye alalım. Mesela bir single almak isterseniz bir tane alıyorsunuz. Bir tanesi de 2.40 olarak geçiyor. Bunları alın. Nedeni de şu. Bakın şu anda sarılı abiler çıkışlarda kontrol yapıyorlar. Şu ana kadar bana hiç kontrol denk gelmedi ama benim zaten biletim var. Kontrol edilse de her türlü göstereceğim. Eğer 48 saatlik alırsanız da ilk binişinizde artık metroya mı tramvaya mı binersiniz? İlk nerede biniyorsanız orada validate edin. Ardından zaten 48 saat boyunca geçerli oluyor. Bilginiz olsun. Klasik müziğin başkenti Viyana'dan herkese selamlar. Şu anda arkamda Viyana Devlet Operası bulunmakta. Burası 1869 yılında açılmış. Richard Wagner'in Don Giovanni operasıyla beraber başlangıcını yapmış. Bina Avusturya Macaristan İmparatorluğu döneminde inşa edilmiş ve Avrupa'nın en önemli opera sahnelerinden biri haline geldiği söyleniyor. Neo-Rönesans tarzındaki etkileyici mimarisi, detaylı süslemeleri ve ihtişamlı iç mekanı ile Büyüleyici bir atmosfere sahip olduğu söyleniyor. Bu opera binasını asıl özel kılan şey şuymuş. Aynı şekilde Macaristan Devlet Operası'ndaki gibi muhteşem akustiğiyle ön plana çıkıyor. İşte her yılda düzenlenen Viyana Opera Balosu, yani Wiener Opernball, böyle doğru mu okudum bilmiyorum. Dünyanın dört bir yanından sanat ve siyaset dünyasının en seçkin isimlerini bir araya getiriyor. Acaba reis de geliyor mu? İkinci Dünya Savaşı sırasında burası epey bir hasar almış. Ancak 1955'te tekrardan restore edilmiş. Burasıyla ilgili bir mimari olarak trajik bir sonu var buranın. Binanın inşaatı tamamlandıktan sonra halkın büyük bir kısmı yapıyı fazla alçak ve estetikten yoksun olarak eleştirmeye başlamış. Sonra da o dönemde Viyana'da geniş çaplı şehir planlama projeleri yürütülüyormuş. Ve insanlar operanın çevresindeki diğer binalarla buranın uyumlu olmadığını düşünmüşler. Ki bence gayet de güzel duruyor yani. Abi opera binası tabii ki de fark olacak diğerlerinden. Bu ağır eleştiriler sonunda binanın baş mimarlarından Eduard van der Nüll bayağı bir etkilenmiş. Yani odasında falan ağlamış yani çok mutsuz hissetmiş kendini. Mimar sonra aldığı tepkilerden dolayı dayanamamış. 1868 yılında intihar etmiş. Bugün Viyana Devlet Operası şehrin en prestijli yapılarından biri olarak anılıyor ve her yıl binlerce sanatsever tarafından ziyaret ediliyormuş. Ki çok da görkemli bir yer. İyi anlattığımı düşünüyorum burayı. Örneğin buranın ünlü sanatçıları veya dünyanın ünlü sanatçıları da olabilir. Burada belli başlı konser mi deniyor onlara? Onları veriyorlarmış. Bakın burada da tabelalardan görebilirsiniz ne olduğunu.
Никто не знает заранее, чем война закончится. Если
Habsburg Hanedanı'nın yıllar boyunca kışlık sarayı olarak kullandığı Hofburg Sarayı'ndan Habsburg Hanedanı'nın yıllar boyunca kışlık sarayı olarak kullandığı Hofburg Sarayı'ndan herkese selamlar öncelikle. Burası Viyana'nın tam kalbinde bulunan görkemli bir yapı. 13. yüzyılda inşa edilmeye başlamış saray. Zaman içinde de genişletilerek büyük bir devasa bir kompleks haline gelmiş. Günümüzde zaten Avusturya Cumhurbaşkanı'nın resmi konutu olarak geçiyor burası. Sadece siyasi bir merkez değil aslında. Aynı zamanda da Viyana'nın en önemli müzelerine ev sahipliği yapıyor. Bunlardan bir tanesi Sisi Müzesi, İmparatorluk Daireleri ve Hazine Dairesi olarak ziyaretçilerin akın ettiği yerler arasında bulunuyor. Özellikle İmparatoriçe Elizabeth yani Sisi'nin yaşamına dair sergilenen eşyalar, mektuplar ve kıyafetler burayı tarih severler için eşsiz bir deneyim haline getiriyor. Sisi zaten güzelliği ve hüzünlü yaşam öyküsüyle Avusturya tarihinin en dikkat çeken figürlerinden biri. Ben de birazcık okuma yapmıştım. Cidden ilginç bir karakter. Genç yaşta evleniyor İmparator Franz Joseph ile. Ardından bu hanımefendi özgürlüğüne düşkün. 1890 98'de de bir suikaste kurban gidiyor. Bu ne olacak prenseslerin, kraliçelerin sonu? Diana da gitti. Herkes gitti. Sanki askerlik arkadaşım gibi belirttim. Neyse. Bu hanımefendi suikaste kurban gittikten sonra onun etrafında da oluşan efsaneler bu olayı daha da büyütüyor. Hatta bazı çalışanlar bile diyormuş ki Sisi'nin odasının yakınlarında bir ağırlık hissi şeyidir o, enerjidir o, enerji. Bir ağırlık hissi oluşuyormuş. Bazen beklenmedik rüzgar akımları hissettiklerini anlatıyor. Halbuki camı açık bıraktıkları için ceyran yapıyor. Yani bunlar nasıl hikayeler böyle? Hemen şu üst tarafta görmüş olduğunuz balkonda ise dönemin kimine göre iyi, kimine göre kötü olan bir lideri Adolf Hitler. Buradan Viyana'ya geldiği zaman aynen bu balkondan, yani bizim Türkler deyimiyle balkon konuşması yaparak şu koca meydanı dolduran insanlara karşı bir konuşma yapmış. İnternete de ben bunun resmini şimdi buraya koyarsam sıkıntı olabilir YouTube tarafından. O yüzden siz internete Hofburg Hitler yazdığınız zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani bu balkonda zamanında Hitler konuşma yapmış. Cidden ilginç bir detay yani. Hani adam tam olarak şuradan konuşma yapmış. Sanki bana bakıyor gibi şu an. Tabii ki de Hofburg Sarayı sadece buradan ibaret değil. Sisi Müzesi de var. Zaten videoda söylemiştim. Civarda da gezebileceğiniz yerler söyleyeyim size. Ben gitmiyorum diye siz de gitmemezlik yapmayın. Yani ben videoda söylemedim diye eksik bilgilendirme olmasın. Burada civarda Viyana Sanat Tarihi Müzesi de var. Oraya da gidebilirsiniz. Konumu yazarsınız çıkar zaten. Onun haricinde Hofburg Sarayı'nın içerisinde gezebilirsiniz. Zaten söyledim seste de. Burada Türk bayrağı var mı? Şimdi ben bunu merak ettim. Bakacağım abi. Şurada bayraklar var. Orada acaba Türk bayrağı var mı? Onu çok merak ettim. Görmem gerekiyor. Şimdi ya ben göremiyorum ya da burada yok. Acaba diyeceğim Avrupa Birliği bayrakları mı da Makedonya Avrupa Birliği'nde değil. Sırbistan da değil. Ha, şu Türkiye olabilir mi sağdan dördüncü? İç içe girmiş. Yok, o şey İsviçre bayrağı. Çok ilginç. Türkiye bayrağı yok. Burayı hemen terk ediyoruz. Hemen terk ediyoruz burayı. Rezillik. Hemen Ekşi'de başlık 25 Ocak 2025 Hofburg Sarayı rezaleti diye bir başlık açılıyor. Ardından da bütün çaylaklar mesaj açsın. Hop. Hop. Evet, reisin yürüteç mi diyelim gidiyordu da ben de ona yardımcı oldum hemen. Abi yardımsever insanlarız görüyorsunuz. Bu da birinci sınıfta bildiğim yerden geldiği zaman hocaya karşı ben.
Kimilerine göre Viyana'nın tam kalbinden Aziz Stefan Katedrali'nin hemen önünden herkese selamlar. Burası gotik mimarisiyle ön plana çıkan bir yer. İlk olarak 12. yüzyılda Romanesque tarzda inşa edilmiş bu katedral. Katedral yüzyıllar boyunca Viyana'nın tarihi olaylarına tanıklık etmiş ve şehrin ruhuyla bütünleşmiş. Özellikle 2. Dünya Savaşı'nda burası bayağı bir hasar almış. Fakat sonra restore edilerek eski haline geri döndürülmüş. Şimdi burayla ilgili birazcık tarih sahnesinde bizle de alakalı bir durum var Osmanlı döneminden. Biliyorsunuz ki Osmanlı burayı birkaç kez kuşattı, fethetmeyi denedi fakat başarılı olamadı. Viyana'yı alamadı. Ki şöyle akıllarda şu soru geliyor. Ya alsaydı acaba bu güzellikler yerinde kalır mıydı? Neyse, bu kadar detaya girmeye gerek yok. Burada yukarıda bir çan var. İsmi de Pummerin. 1683 yılında Osmanlı ordusu Viyana'yı kuşattığında şehri koruyan top bataryaları Osmanlı birliklerine karşı büyük bir direniş göstermiş. Osmanlı kuşatmasının başarısızlıkla sonuçlanmasının ardından Viyana'da kalan Osmanlı toplarından biri eritilerek bu devasa çan yapılmış. Bugün hala kullanılan Pummerin çanı Viyana için bir zafer sembolü haline gelmiş. Hemen burayı anlattıktan sonra da şimdi bu sıraya ben girmeyeceğim tabii ki de. Bunun yanında bir Five Guys var. Orada yemek yemeyi düşünüyorum. Niye bu olmuyor? Şurada bir tane tatlıcı var. Demel. Burası Viyana'nın popüler lezzetlerinden bir tanesini barındırıyor. Sanırım yapı tipi şu. Bir tane hamurumsu krep veya pankeki bunlar böyle bocalıyorlar, iyice dağıtıyorlar. Sonra bir kabın içine koyup üstüne herhangi bir çikolatamsı ne isterseniz o soslardan döküyorlar. Sonra size servis ediyorlar. Fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam küçük boyu 7.90, büyük boyu da 8.90 olacak şekilde fiyatı. Bu güncel fiyatlarını bilmiyorum. Yani siz bu bilmiyorum dediğim, siz bu videoyu izlerken belki de fiyatı artmış veya düşmüştür. Ama Avrupa'da bu kadar enflasyon olmuyor. Fiyatı muhtemelen çok az artacaktır, artacaksa da. Ben şimdi birazcık resim çekileceğim. Ardından görüşürüz. Şimdi Viyana'ya kadar gelmişken şinitsel yemeden de olmaz. Fakat şöyle bir problem oldu. Bu popüler yer Figlmüller'in önünde bayağı bir sıra vardı. Ben rezervasyon yaptırmayı denedim aslında ama full'de hepsi. O yüzden dedim şansımı deneyeyim. İlk yerine gittim. Orada rezervasyonum olmadığı için zaten almadılar. İkinci yerde de inanılmaz bir sıra vardı. Hatta şu an videosunu koyacağım buraya. Sıranın. Ben de sonra ne yapabilirim dedim. Düşündüm düşündüm. Daha önceden işaretlediğim bir yer vardı. Şehrin de biraz uzağında kalıyor. Dedim ki ben buraya gidersem bence çok güzel olur. Buraya dedim gideyim, burada deneyeyim. Şimdi o şinitseli yiyeceğim. Yani kafaya taktım. O yüzden birazcık şehir merkezinin dışına, şu an hangi bölgedeyim? Friedenbrücke. Ne olduğunu şu an okuyamadım ama bakalım, şinitsel umarım geldiğimize değecek yememiz. Na na na. Na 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 na.
Na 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 na. Evet, Atalay şansı da ancak bu kadar olur. Bunu nasıl söyleyebilirim? Benzetme olarak nereden nereye geldiğimi. Ya şehir merkezinden yaklaşık metroyla U4 hattıyla 3 durak dışa doğru geldim burası için. Ama kapalıymış. O yüzden olduğu gibi geri dönüyoruz. <laughs> Neyse, bizim yolumuz muhtemelen Five Guys'la birleşecek. Ben en iyisi Five Guys yiyeyim çünkü bu şnitzel bana yar olmadı. Yapacak bir şey yok. Belki de çok iyiydi, belki de çok kötüydü. Bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Eğer siz gidip de denerseniz lütfen yorumlara yazın. Buranın da linkini atayım. Hatta deyin bir vlogger geldi ama kapalıydınız. Ah ah, vallahi şu an inanılmaz üzüldüm ya. Evet, toplu taşımadan selamlar. Evet, bu arkamdaki farklı binanın ismi de Unterwasserhaus diye geçiyor. Umarım doğru telaffuz edebilmişimdir. Burası 1983 ile 1985 yılları arasında inşa edilmiş. Renkli cephesi, asimetrik pencereleri, eğimli zeminleri ve doğayla iç içe geçmiş tasarımı ile ünlü burası. İçeriye de geçeceğiz şimdi. Burası doğayla uyum yapısı altında yapılmış. Ya bina yeşil çatı sistemine sahiptir ve teraslarında ağaçlar, bitkiler bulunmaktadır. Hatta bazı evlerin içinde hala ağaçları görebilirsiniz. Bakın resmen ağaç çıkmış. Şimdi gelin birlikte sizlere gelelim. Burada bu Asyalılar beni izledi full çekerken videoyu. Birazcık gerildim ama sorun değil. Birazcık içine bakalım. Çok farklı bir yapı. Burayı da hem görmek istedim hem de göstermek istedim sizlere de. Birazcık şehrin dış kısmında kalıyor, merkezi. Ama konuma yazarsanız çok rahat gelebilirsiniz. Bakın buradan da göstereyim. Ya inanılmaz. Ha, burası normal ev. Burayı çekmeyelim. Asıl olay burada. Düşünsenize böyle bir yerde. Ay düşüyordum. Düşünsenize böyle bir yerde yaşıyorsunuz. Şurayı birisi reklam yapmış. YouTube reklamına. Sanırım arkamda da güzel bir şeyler var. Oraya da bakalım. Aa evet, size bahsettiğim binalardan resmen bitkiler fışkırıyor. Ki burada yaşayanlar da var. Bakın adam evine giriyor. Çocuğuyla beraber. Farklı bir yapı. Gelip resim çekebilirsiniz. Şimdi ben de resim çekmeyi düşünüyorum. Beni çekebilecek birini bulabilirsem. Çünkü açıkçası çok iyi beceremiyorlar çekmeyi. Baba seni çok özledim bu durumdan dolayı. Sen çok iyi çekiyorsun. Evet. Devam ediyoruz. Bakın buradaki zillerde sizin soyadınız yazıyor olabilirdi. Ama ne yazık ki yazmıyor. Ben de şurada bir yerde bir Çavuşoğlu yazsın ister miydim? Güzel olabilirdi ama çok turist gelirdi. Gün içinde rahatsız ederdi bize. Ondan dolayı boş hayallere dalmayalım.
Evet, buranın manyakları toplanmışlar, geziyorlar. Bak tayfayı göstereceğim size şu an, bağırarak şarkı söylüyorlardı. Bak. Bak bak tayfaya bak. İnanılmaz. Bakalım ne yapacaklar. Neyse şimdi bana sataşmasınlar. Çok kişi bunlar. Evet. Bakalım deneyelim. Şimdi size eş zamanlı buradan içeriğini de göstereceğim. Şimdi buradan sesimi senkronize edeceğim. Hem oradan hem buradan göreceksiniz. Bu bu arada küçük patates. Küçük boyu bu kadar. Hamburgerin boyu böyle. Ben milkshake aldım yanına bir tane ve burada beklerken birazcık yedim. Soslar burada. Burada Viyana manzarası, hemen sol tarafında ise katedral var. O zaman ben bir yiyeyim bunu. Hamburgerin içinde göstereceğim. Evet, bakalım. Ya bir şey söylediğimde gerçekleşme oranı çok yüksek muhtemelen. Ben burayı ilk gördüğümde, duyduğumda yani demiştim ki ben dedim burayı kesin yerim. Şu an yiyorum. Ve çok kısa bir sürede oldu bu. Manifest is everything I think. Sadece bu kadar malzeme nasıl sığıyor buna ya? Evet, hostelden selamlar. Viyana'da son günüm. Kapanış yapamamıştım. Onu yapayım bari. Hazır kimse de yok odada. Böyle bir atıştırmalık buldum. Ondan yiyorum. Bir de su sonunda gazsız su da bulabildim. Allah şükürler olsun, ChatGPT yardımcı oldu bana. Viyana'da son günümüz. Yarın sabah 11'de Prag'a doğru geçeceğiz. Trenimiz var 11'de. Görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. 26 Ocak 2025 Pazar gününden herkese selamlar. Hostelimden ayrıldım. Şimdi tren istasyonuna geldim. Buradan saatin gelmesini bekliyorum. Benimki 11'e doğru olduğu için daha ekranlarda gözükmüyor. Burası birazcık karmaşık bir alan. Buradaki gar, istasyon. Ondan dolayı erken gelmek istedim. Zaten de yapacak da bir şeyim yoktu. Dedim istasyonda takılırım en azından. Bakalım bir platform belli olsun. Ondan sonra biz de artık yolumuzu bulalım.
Bulalım artık değil mi? Artık Prag'a gidelim be. Praha diye yazılıyormuş. Burası böyle kocaman bir istasyon. Kapılar falan var ileride. Ben zaten buradan inmiştim. Şu anda hatırladım. Şu ileriden inmiştim. İlerideki numaraların birinden indim. Bu bölgeyi hatırladım Allah'tan. Yoksa hani sıfırdan bilen birisi için birazcık karmaşık bir durum olabiliyor. Ama panik yapmamak lazım. Her zaman kendinize güvenin. Tabelaları takip edin veya birine sorun. Herkes yardımcı olur zaten. Hiç canınızı sıkmayın. Evet, bizim tren de belli olmuş. Nereden kalkacağı 9AB. Biraz kalabalık gözüküyor ama ben zaten koltuk rezervasyonu yaptım. Ondan dolayı bir problem yaşayacağımı düşünmüyorum. Sadece orayı nasıl bulacağımı bilmiyorum şu anda. Etrafı göstereyim. Yani benim gibi bekleyen bir sürü kişi var. Evet, trenin gelmesini bekleyelim. Çok kolay bir şekilde buldum koltuğumu. Ve insanlar yerleşiyor. Kimseye de rahatsızlık vermeyelim. Evet, an itibariyle trenimiz kalktı şu anda. Burası sessiz kondüktör olduğu için olabildiğince sessiz konuşmaya çalışıyorum ki insanları rahatsız etmeyelim. Yaklaşık olarak 4 saat bir yolculuk olacağı yazıyor. Saat 3.30 civarı ya da 3 gibi Prag'da olacağız. O zaman kendinize iyi bakın. Prag'da görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
Das Zugteam der ÖBB begrüßt hiermit alle neu Zugestiegenen.
Az önce canlı canlı bilet kontrolüne denk geldik. Ben de iki tane olduğunu söyledim. Resmini çekti, bir şey okutmadı çok ilginç bir şekilde. Neden böyle yaptı onu da anlamadım.
Gelecek bölümde.
Prag'dan herkese selamlar.